Nesin ya? Gittiğin yerde yemeği çekiyorsun oğlum.
Levent burası neresi bir tarif et.
Şarhane ben şöyle.
Ne kerhanesi lan, Allah'tan korktum şerefsizler. Oğlum evi düzeltseydin lan, böyle dağınık böyle çekme sakın.
Annene babana göstereceğim.
<laughs> Benim odama sakın girme. <laughs>
<laughs> Çok harika.
Abi ayıp ayıp valla.
Yok, mutfağa gidiyoruz.
He? Tamam bu tamam.
Tamam, mutfağa direkt. Bak bu ee, Ahmet, yok bir şey olmaz.
Abi adamın özeline girer lan. Yakup'un odası burası. Abi lan oğlum niye açıyorsun?
Ahmet, burası Yakup'un odası. Ahmet'in buradan farkı yok. <laughs> Yap bakayım bir daha.
Ne ne? <laughs> O ne o ne?
Evet. Hadi yanaş yanaş. Zoom gir, gir, gir.
Mutfağın temizliğini işte.
Gir, gir.
<laughs> Şimdi temizledik ya.
Rezalet bir rezalet.
<laughs>
Bir dakika şöyle çek, şöyle çek, bir de böyle çek.
Aha bak.
Dön fazla.
Spot gösteriyor bize.
Şunları yak, şunları yak.
Evet, onlar yanmıyor.
<laughs> Bak.
Dön buraya.
Şurada Kocatepe'nin minareleri.
Bırak Kocatepe'nin minareyi, buraya çek. Oo.
Büyük cami mi lan?
Enfes. Kızılcık gibi cami.
Tamam, amına koyayım, hadi şimdi.
Tamam hadi. <laughs>
Yemek vakti. İşte vuruş an. Sessizce Ahmet'in odasını da göstereyim size. İşte Ahmet'in dağınık ve çok kötü bir durumda. Şu hale bakın. Ahmet! Bak çabuk. Odana gel.
Abi niye?
A- açıkla bunu. Açıkla.
Abi bunların hepsi Seco'lardan kalma. Yoksa benim en düzgün.
Görüyorsunuz şu kapının girişindeki.
Lan sizin ayakkabılarınız bunlar şerefsiz.
Ne kadar müşterisi var çek bakalım.
Bak.
Üst kattaki sapığı da çek.
Ekmek sat.
İleride kim öldürürse, biri öldürürse Ahmet resmen şey veririz. Polislere.
Şu an şimdi bunu yiyecek ekmeğimiz kalmadı ha.
Bırak ya. Çok mutluyum sana.